Şu kitap Hukuku İslamiyye ve Islahatı Fıkıyye Kamusu. Ömer Nasuhi Bilmen'in. Geçen hafta anlatmıştım. Ömer Nasuhi BİLMEN yazmıştır ama büyük bir ekip tarafından hazırlanmıştır bu kitap. Yani Mecelle Tadil Komisyonu tarafından hazırlanmıştır. Uzun yıllar çalışılmıştır büyük bir ekip tarafından. Onun için İslam aleminde bu kitabın dengi yoktur. Yani çok ciddi bir çalışmadır. Yani geçmişi bize doğru nakletme açısından, yoksa Kuran açısından değil. Şimdi onu göreceksiniz. Bak burada ne diyor Ömer Nasuhi BİLMEN. Esirler hakkında Allah ne dedi? Ya karşılıklı ya karşılıklı serbest bırakacaksın. Üçüncüsü var mı? Yok. Diyor ki harp neticesinde kahren elde edilen esirler hakkında veliyül emr muhayyerdir. Veliyül emr dediği yetkili makam. Serbesttir. Bu hususta Müslümanların menfaatlerine göre hareket ederek, Allah'ın emrine göre değil, dikkat edin. Müslümanların menfaatine göre hareket ederek, dilerse bu esirlerin savaşçı olan takımını öldürür. Peki IŞİD'e mal edilen o haberlerde ne var? Erkeklerini öldürdü deniyor, değil mi? Öyle diyor değil mi? E tamam işte buyur. Yanlış bir şey mi yapmış bunlara göre? Peki Kur'an-ı Kerim'e göre? Olmaz. Mümkün değil. Savaşta öldürürsen öldür. Savaş bitti, adama dokunamaz. Peki ne yaparmış böylece? Fesadı büsbütün ortadan kaldırırmış. Asıl fesat şimdi ortaya çıkmıyor mu? Dilerse bunların şerlerini def için yalnız köle yapılmalarıyla iktifa eder. Bunları köle yapacakmış. Köle ve cariye edilmeleriyle iktifa eder. Var mı ayette kölelik, cariyelik? Peki Resulullah Bedir esirlerinden hangisini köle cariye yaptı? Bir tane var mı? Ondan sonra da bir takım uydurma şeyleri bir kenara bırakırsanız yoktur hiç. Bir tek örneği vardır, o sadece şeyden Mısır'ın hediye etmiş olduğu Mariye'dir. Onunla ilgili de özel bir ayet vardır. Ahzab suresi ellinci ayet. Ama o ayete de öyle bir mana vermişlerdir ki kendi sistemlerini bozmayacak şekilde. Evet.
Dilerse İslam zimmetinde ahd ve emanında olmak üzere hepsine hürriyet verir. Yani cizye ödeyerek yaşarlar diyor. Peki, şimdi bak ayeti kerimede dedi ki karşılıklı ya da karşılıksız serbest bıraksın dedi, değil mi? Karşılıksız serbest bırakmanın adı ayette ne Yahya? Men. Arapça men. Bizim Türkçe'de bu kökten minnet kelimesi kullanılır. Birisine iyilik yapmak manasında ama tabii biraz anlam değişikliği olmuş. Diyor ki burada esirler hakkında men açıklama yapıyor. Bir lütuf olarak meccanen salıvermek, karşılıksız salıvermek caiz midir, değil midir? Meselesinde müçtehitler ihtilaf etmişlerdir. Ayette olan bir şeyde ihtilaf edilir mi? He? Ne oluyor yani? Allah, yani paralel din mi oluşturdunuz? Ne oldu? Ne oldu ya? İhtilaf edilmiş. Peki Hanefi mezhebine göre men caiz değildir. Allah'ın emri geçerli değildir, değil mi? Niye efendim şey neskhetmişmiş? Az önce okuduğumuz ayet bunu yürürlükten kaldırmış. Diyor ki velev ki İslamiyet'i kabul etmiş olsun. Müslüman olsa bile yapamazsın diyor. Bu veçile muamele Nas'a muhalif. Hangi nas? Ayete aykırıymış. Hangi ayet ya? Bak görüyor musunuz? Ayete uymak, ayete muhalefet kabul ediliyor. Düşmanın kuvvetini artırmaya hizmet eder, mücahitlerin de hakkına bir çeşit tecavüzdür. Niye? Mücahitlere köle cariye lazımmış. Peki ikincisi neydi? Fida. Yani fidyeyle serbest bırakma. Hem Resulullah uygulamış, hem Kur'an-ı Kerimler hakkında fida.
Neymiş? Esirle mi?
Yani karşı, şey, karşılıklı serbest bırakma. Bir mal ile veya İslam esirleriyle mübadele tarikine tevessül edilip edilmemesi meselesi de müçtehitler arasında ihtilaf konusuymuş. Allah Allah. Ayetin ikinci bölümünde de ihtilaf konusuymuş. Gene Hanefi fukahasının e, diyor meşhur olan görüşüne göre bedel karşılığı serbest bırakmak da caiz değildir. Sadece İmam Şafii caizdir diyor, o da ayeti delil almıyor, şeyi delil alıyor. Resulullah'ın Bedir Savaşı'ndaki uygulamasını delil alıyor.
Evet. Ha, cilt ve sayfa numarası. Ha. Söyleyeyim. Şimdi bu üçüncü cilt, Ömer Nasuhi BİLMEN, Islahat-ı Fıkhiye Kamusu üçüncü cilt. Baskısı fazla da önemli. Paragraf numarasını söylersem değişmez o. Esirlerle ilgili olan dört yüz doksan birinci paragraf, yani o öldürme meselesi. Men ve fida ile ilgili olan da beş yüz bir ve beş yüz ikinci paragraf. Sayfa olarak da dört yüz sekiz ve üç yüz doksan dokuz. Evet. Şimdi köle ve cariye dedik, mesela cariye dediklerini de odalık olarak kullanırlar biliyorsunuz. Bu konuda da hiç ihtilaf yoktur. Sünni Şii hiçbir mezhebin ihtilafı yok. Yüzde yüz ittifak var. İcma dedikleri şeyin dik alası. Bundan daha fazla icma ettikleri bir şey var. Şimdi şeyi bir okur musun? Nisa suresinin üçüncü ayetin, üçüncü ayetini.
yetmiş altıncı sayfada. Eğer kendileriyle evlendiğiniz takdirde yetimlerin haklarına riayet edememekten korkarsanız, beğendiğiniz veya size helal olan kadınlardan ikişer, üçer, dörder alın. Haksızlık yapmaktan korkarsanız bir tane alın. Yahut da sahip olduğunuz parantez içinde cariyeler ile yetinin, bu adaletten ayrılmamanız için en uygun olandır.
Bak, bir taneyle evlenin ya da cariye ile yetinin. Cariye ile evlenin diyor mu?
Yetin.
Yetinin ne demek? O zaten helal sana. Şimdi Hanefilerin yere göğe koymadığı son devir kitaplarından İbni ABİDİN vardır. on dokuzuncu asırda yaşayan bir zattır o. Onun yazdığı kitap. Orada diyor ki, bir adamın dört tane karısı, bin tane de cariyesi olsa. Dört karısı, bin tane cariyesi olsa. Bin birinciyi almak istese, karısı karşı çıksa, yuhafu aleyhel kufru diyor. Kafir olmasından korkulur kadının. Niye? Allah'ın helalına karşı çıkmışmış. Allah helal kılmış, o karşı çıkmış. Nerede helal kılmış Allah? Hangi ayette? Şimdi bu ayete diyor ki yetinsinler diyor. Yetinsinler kelimesi var mı orada?
Ayet diyor ki fevahideten ev ma meleket eymanukum. Ev, Arapça bilenler harfi atıftır. Matuf matufun aleyhin hükmündedir. O vahidetenle ilgili hüküm neyse ma meleket eymanukumle ilgili hüküm de aynı olmak zorundadır. Başka bir anlam veremezsiniz ona. Onun için inkihu vahideten, ya bir tane hür kadınla nikahlanın, ev ma meleket eymanukum, ya da kendi eliniz altında bulunan esir kadınla nikahlanın. Niye? Çünkü esir kadın eğer fidyesini ödememişse, siz de fidye istiyorsanız, fidye ödeninceye kadar ailenin bir ferdi olarak yaşatılır. O da e, vakit yetmez ona o, o ayeti okumaya zannedersem. Yok, yetmez. O da e, Nur suresinin elli sekiz elli dokuzuncu ayetinde ve Nur suresinin otuz birinci ayetinde ailenin küçük çocuğu gibi kabul edilir. Yani aileyle öyle bir kaynaşır ki yediğinizden yedirirsiniz, giydiğinizden giydirirsiniz, evinizin içerisinde kalır. Yani esir kampı falan yok. Sizi öldürmeye gelmiş olan sizin aziz bir misafiriniz haline dönüşmüş olur. E peki evlenmek istiyorsan ondan, onun için fevahideten inkihuha demektir. Ev mâ meleket eymanukum, o da aynı. Yani ya bir hür kadınla kadın nikahlayın ya da elinizin altında bulunan esir kadını nikahlayın. O esir kadını nikahladığınız zaman da şart var Nisa suresi yirmi beşinci ayette. Resulullah da öyle bir uygulama yapmıştır. Hayber esirlerinden Safiye ile ilgili hürriyet bedeli karşılığında nikahlanır. O, o şeyde onun mehri hürriyet bedeli olur. Yani nikahlandığınız andan itibaren kadın hür olur. Nikahlan, nikahlanacaksınız. Ya, ya elinizin alttaki bir cariyeyle nikah. Nikahlanma da normal bir nikahtır. Zorla olmaz. O kabul edecek ki olsun. Etmezse olmaz. Kabul etmezse evlenemezsin. Şimdi onun ayetini okuyacağız. Şimdi tabii bu, bu ayette yani tamam bu ayeti tam olarak okuyalım. Mesele tümüyle ortaya çıksın. Nisa suresinin yirmi beşinci ayetini açalım. Bakın yirmi üçüncü ayette, yirmi dördüncü ayette nikahlanılması helal olan kadınlar anlatılıyor. yirmi beşinci ayet ne diyor ki? Buraya kadar hiç din hanesinden bahsedilmez. Burada bahsediliyor. Ve men lem yastati' minkum tavlen en yenka'al muhsanatil mu'minati. İçinizden herhangi biriniz namuslu mümin kadınları nikahlama gücüne sahip değilse femimma meleket eymanukum min feteyatikumul mu'minat. Elinizin altındaki mümin cariyelerden birisini nikahlayın diyor.
Şimdi kendi cariyesi olursa kendi cariyesini hürriyete kavuşturmak şartıyla nikahlayabilir. Niye? Çünkü onun gücü yetiyor. Bir kimse kendi cariyesini hürriyete kavuşturmaya gücü yettiği için kendi cariyesiyle evlenirse onun mehir bedeli hür, hürriyete kavuşma bedeli olmak zorundadır. Çünkü gücü yetmeyenler için geliyor bu şey. Ama bir başkasının cariyesiyle evlenmek isterse bir insan, o zaman bu, bu bundan sonraki kısım o. Diyor ki Allahü Teala fenkihuhunne biizni ehlihinne. Onlarla nikahlanın. Nikahın tarafı kim? Hunne. Cariyeler. Nikahın bir tarafı erkek, bir tarafı cariye. Peki efendisinin görevine biizni ehlihinne. Ailesi diyor efendisine. Aile çünkü artık ailenin bir ferdi yapıyor Kuran. Ailesinin izniyle. Ona, onun vereceği fazla bir şey yok. İzin. Evlenmek istiyorum, müsaade eder misin? Onun için Resulullah ne demiştir? La nikaha illa bi illa bi veliyyin. Bi iznil veliyyi demektir. Velinin izni olmadan nikah olmaz. Şehirler için de aynı şey söz konusu. Bakara suresinin iki yüz otuz ikinci ayetinde diyor ki فَلَا تَعْدُلُوهُنَّ, o kadınlara baskı yapmayın. En yenkihne ezvacehunne, eşlerinin eşleriyle, yani müstakbel eşleriyle nikahlanma konusunda. Yani buradaki fenkihuhunne ile en yenkihne ezvacehunne aynı anlamda. Yani nasıl bir hür kadın zorla evlendirilemezse aynı kalıpta olduğu için bir köle kadın da, köle demeyelim de ağzımız alışmış, esir kadın da zorla evlendirilemez. Bir efendi kendi kölesini ve cariyesini rızası olsun olmasın evlendirebilir. Ayet öyle mi diyor? Başkasının cariyesiyle evlenen bir kimse, bak ondan sonra birisi birisinin cariyesiyle evlendiği zaman o nikahtan doğan çocuk da köle ya da cariye olur. Öyle. Bak okuyayım buradan. Bu da iki yüz otuz dokuzuncu paragraf. Birisinin cariyesiyle evlendin. Akdi nikah anında sulubünden gelecek çocuğun hür olmasını şart kılmış olmadıkça, yani bu çocuk hür, doğan çocuk hür olacak diye şart kılmamışsa diyor, o cariyeden doğan çocuklar bu cariyenin efendisine ait onun e, kölesi ve cariyesi olur. Anadan doğarken köle doğuyor. Şimdi ayet ne dedi? Sadece savaş esirleri dedi ve kölelik, cariyelik yok. Gördünüz mü şimdi?